Selamünaleyküm Sayın Şanlı Emlak izleyicileri. Bugün neredeyiz? Bugün Balıkesir Gönen Çalıoba Köyü'ndeyiz. 720 metrekarelik bir ağıl yerimiz var. Evet. Yerimizin yolu burası, yani köy yolu. Bakın. Şöyle dönüyorum. Yerimiz bu kısımda. Yerimizin sol sınırı şuradaki zeytin ağacı. Yerimize doğru içeri giriyorum. Yerimiz 720 metrekare. Dümdüz yer. Hafif yukarıda %1 ile 5 arasında bir eğim mevcut. Toprak yapısı çok güzel. Doğası, havası, manzarası çok harika. Yerimiz Gönen'e 6 kilometre mesafede ve yerimizin yakınında güneş paneli projesi mevcut. Bakın. Buradan görünüyor. Evet, yerimizin sol kısmında güneş paneli projesi mevcut. Şu an ben yerimizin en üst kısmındayım. Manzarası bu şekilde. Hakim noktada. Yerimiz bu alan 720 metrekare. Gün batımı manzarası da var. Yerimiz köy mücavir alanı kapsamında, yani sarı imar planında Gönen Belediyesi'nde. Buraya yerleşim yapabilirsiniz. Burası eskiden ağıl yeri olarak geçiyor. Hatta şöyle göstereyim. Bakın. Yıkılmış ağıl yeri. Gördüğünüz gibi. Ön kısımdan da göstereceğim. Yerimizin evet yol kısmı burası. Yerimizin etrafı zeytinlik.
Yerimiz Gönen'e çok yakın. Söylediğim gibi 6 kilometre mesafede. Toprak yapısı çok güzel. Ekim dikim yapmaya uygun. Buraya güzel bir bungalov, bağ evi, konteyner yapılırsa çok harika bir konumda yerleşiminiz olmuş olur. Bakın içerisinde zeytin ağacı var. Çok güzel. Yanındaki komşu parsellerde de zeytin ağacı mevcut. Sınırımız yaklaşık bu kısımda. Yani bu kısım bize dahil değil. Bu kısım bize dahil. Düz alan. Evet, yerimizin yoluna doğru çıkıyorum. Giriş kapımız bu kısımda. Buraya yaz kış rahatlıkla aracınızla gelebilirsiniz. Yani bu yeri satın alacak kişi etrafını güzel bir tel çitiyle çevirir. Zaten yolu mevcut. Ekimini dikimini yapar. Evet, bitiş sınırımız yaklaşık olarak şu kısım. Sağ kısma da biraz kayabilir. Orada bir çubuk görmüştüm. Evet. Bakın. Şöyle göstereyim. Sınırımız tam burası. Çubuğun olduğu kısım. Bakın manzarası çok güzel. Havadar tertemiz bir yer. Yerimizin Gönen manzarası mevcut ama hava durumundan kaynaklı görünmüyor. Yerimiz bu şekilde. Yolu tertemiz. Yerimizin iç kısmı da tertemiz. İçerisinde birkaç tane zeytin ağacı mevcut. Yani buradaki zeytin ağaçları. Evet, yerimiz alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyorum. Şanlı Emlak YouTube kanalımızı beğenmeyi, videolarımızı izlemeyi, takip etmeyi unutmayınız. Ve Instagram kanalımız Şanlı Emlak 18 sayfamızı takip etmeyi, videolarımızı, fotoğraflarımızı beğenmeyi unutmayınız. Ve Facebook sayfamız olan Şanlı Emlak Facebook sayfamızı takip etmeyi unutmayınız. Yerimiz alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyorum.